Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk günümüz. Gördüğünüz gibi şu anda iş yerindeyiz. Bizim kendi iş yerimiz burası. Galetaları marketlerde görüyorsunuz ama nasıl yapıldığını bilmiyorsunuz. İşte böyle. Baba, bize kendini tanıtmak ister misin?
Merhaba arkadaşlar. Ben İncisu Katırcı'nın babası. İncisu çok hamarat bir kız. Bize galeta yapımında yardımcı oluyor. İncisu geleceğin galeta kurabiye canavarı olacak.
Gerçekten çok komiksin.
İncisu, arkadaşlarına bunlardan ikram etmek ister misin?
İsterdim ama maalesef koronavirüs var. İkram edemem. Koronavirüs olmasaydı evinize kadar gelip de verebilirdim ama maalesef.
Ama ne yapıyoruz İnci? Hijyenik şartlarda yapıyoruz, değil mi?
Evet, hijyenik, bakın. Hijyene bak.
O ne?
Yiyordu az kalsın beni. <laughs> Ondan sonra işte galeta böyle çok kilo aldırmaz. Evet, galetamızın pişmiş hali şöyle göstereyim. Çıtır çıtır oluyor. Hatta size göstereyim. Gerçekten muhteşem. Babacığım, sen ne demek istersin?
Markette satışa hazır hali.
Buyurunuz. Buyurunuz. Satış hali böyle. Tabii ki burayı kapatıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdan yorum bırakmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum. Hoşçakalın.